Herkese merhaba arkadaşlar. Evcil Kamera kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar geçenlerde bir topluluk kısmında bir drone paylaşmıştım. üç boyutlu yazıcıyla akvaryum projesi diye. Şimdi size biraz üç boyutlu yazıcıyla akvaryum projesinden bahsedeceğim. Videoyu sarmadan izlerseniz ne olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu şekilde üç boyutlu yazıcıda objeler üretiyorum bu makinelerde. Şu şekilde objeler üretiyorum. Masa içinde kullanabilirsiniz. Akvaryum içinde kullanabilirsiniz. Bunları e, ben kendi akvaryumumda da kullanacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Ben bunları üretip satıyorum arkadaşlar. İsteyen olursa yorumlara Instagram hesabımı bırakacağım. Oradan e, alıp kullanabilirsiniz. Bu da mos yosununu bilirsiniz. Mos yosununu sarmak için e, bu şekilde bir isimlerimizin baş harfi. Mesela benim adım Burak. Onun baş harfini yaptım. Bu şekilde isimlerin baş harfini yapabiliyorum. Birçok çeşit e, ürünüm var. Yani obje olarak, figür olarak. E, bu üç boyutlu yazıcıda kullandığım malzeme bu şekilde bir filament malzemesi. Buna filament deniliyor. E, bu şekilde makineye geliyor. Makineden bu şekilde makinenin ekstrüzyon dediğimiz kafada objeyi işleyip bu halde figürlere ve objelere dönüştürüyor. Şimdi e, zaten posta e, durumda bu şekilde paylaşmıştım. E, akvaryum projesiyle üç boyutlu yazıcı projesi diye. Bunu şimdi kuracağız arkadaşlar akvaryumumuzu. Ondan sonra akvaryumumuzu kurduktan sonra e, objelerimizi yerleştireceğiz. Veya daha sonra tabi bunlar portatif, e, delikli olanları da var, deliksiz olanları da var. E, ürünlerin. Şunların yani. Bunların delikli olanları da var. Hani içine balık saklansın diye. Veya süs olarak da sadece böyle obje olarak da var. Şimdi birazdan ben akvaryumu dolduracağım.
Şimdi projemiz bu şekildeydi. Bu akvaryumda yani üç boyutlu yazıcıda kullandığım objeleri e, kullanacağım. Bir salınımı zararı var mı? E, kesinlikle bir zararı yok arkadaşlar. Yani bunu suda çözülmesi için iki yüz derecelere çıkması lazım akvaryumun ısısının. O şekilde çözünebilir. Her plastikte olduğu gibi. Bunlar bir de e, plastik değil arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Pardon. E, bunlar tamamen içinde e, doğal malzemelerden yapılmadır. Filament malzemesi doğal malzemelerden yapılmalıdır. Yapılma, yapılmıştır. O yüzden bir balıklara zararı yok arkadaşlar. Ben de deneyeceğim. Bu akvaryumu kurduktan sonra, balıkları ekledikten sonra deneme videoları gelecek. Kanalı takip etmeyi unutmayınız. Evet, şu anda göğüs kamerasından izliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Tankımız doluyor. Açıklamaya bırakacağım. Ee, kanalımın sayfasını, Instagram sayfasını, üç boyutlu ürünleri yaptığım ve sattığım kanalın sayfasını açıklamaya bırakacağım. Oradan izleyebilirsiniz. Evet, akvaryumumuz dolsun. Bir sonraki aşamada görüşmek dileğiyle. Evet dostlar, objelerimiz boyuta göre değişiyor. Yani istediğiniz boyutta yapılabilir. Tek yapmanız gereken Instagram'dan bana ulaşmak. Şu şekilde. Gayet şık, güzel. Bunlar tabi prototip, yani bunları da alabilirsiniz tabi de. Satın alabilirsiniz. Yani birçok çeşitimiz var. Yani ulaşabileceğimiz her modeli yapıyoruz arkadaşlar. üç boyutlu yazıcımızda. Kurulum devam ediyor. Ondan sonra zaten kurulum bittikten sonra tam bitmiş halini göstereceğim.
Evet arkadaşlar, tankı doldurdum. Şurada görüyorsunuz. Şimdi filtremizi hazırlayacağız. Bir tepe filtre kullanacağım. Marka bu. Gene beni aksiyon kamerasından izliyorsunuz. Yani göğüs kamerasından izliyorsunuz. Pardon. Ben tepe filtre çok kullandım. Çok da memnun kaldım yıllarca. Hiç sıkıntı yaşamadım. Şimdi bunların iç malzemelerini yerleştireceğiz. Burada biyolojik malzemelerimiz var. Şu malzeme akvaryumdaki nitratı dengeleyecek ve kalsiyum değerlerini, vitamin değerlerini değer, dengeleyecek. Şu arkadaş da nitrat ve bakteri tutumunu sağlayacak. Ondan sonra buraya ne koyacağız? Buraya şöyle bir biyolojik süngerimiz var. Bunu kullanacağız. Her filtrede olduğu gibi ve elyaf kullanacağız. Ben bunları dizeyim arkadaşlar. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, filtre dizilimimiz bitmek üzere. Süngerimizi de koyunca neler koyduk arkadaşlar? En altta gördüğünüz gibi elyaf var. Üstte kalsiyum, işte diğer e, akvaryumdaki bakterilere ve balıklara yarayacak olan filtre malzemesi, e, isimlerini unuttum. O yüzden şu an söyleyemiyorum. Burada da aynı şekilde nitrat emici halkalarımız var. Bunlar beş köşeli olduğu için e, daha çok e, gözenekli ve daha çok fazla e, yüzeyinde bakteri ve nitrat emi tutacak arkadaşlar. Şimdi bunu da bu şekilde süngerimizi koyacağız. Ondan sonra filtremiz tamam olmuş oluyor. Akvaryumumuz orada. Bir sonraki aşamada görüşmek üzere. Evet dostlar, tankımız kuruldu. Bir maşallahlarınızı eksik etmeyin. Evet, projelerimiz gördüğünüz gibi akvaryumumuza dahil edeceğiz. Bunları dediğim gibi videonun başında üç boyutlu yazıcıda üretiyorum. Kendim üretiyorum ve satıyorum arkadaşlar. Yani ilgilenen olursa, sizler de almak isterseniz kanalın açıklama kısmına hem bu e, obje üretim, işte üç boyutlu yazıcı üzerine olan ve iç, o, o konu üzerine çektiğim içerikleri yüklediğim bir kanalım var. Onu da paylaşacağım. Instagram sayfasında paylaşacağım arkadaşlar. Bunları dediğim gibi ilerleyen aşamalarda akvaryumun içinde göreceksiniz. Şimdilik e, benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bu arada ben kahvemi içeceğim. Kanala da abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirimi açmayı unutmuyorsunuz. Çana tıklıyorsunuz. Like atmayı ve yorum yapmayı da unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. İyi hobiler. Görüşmek üzere.